İzmirli.
Alayım mı ben?
Yok, yok, yok. Şöyle. Evet. Ata tohumumuz kara kılçık buğdayından hazırlanmış kara kılçık makarnamız. İzmirli'min eski kaşarını rendeliyoruz. Yani tamamen İzmir usulü bir makarna yapıyoruz. Biraz İtalyanlar kıskanacak, öyle diyebiliriz. Şöyle açıyoruz.
Çıkartalım, süzelim. Tamam.
Evet. Çekiyoruz.
Biraz daha koyalım. Tamam. Şimdi peynir için.
Evet, bravo.
Buyurun. Koyabilirsiniz. Evet.
Sen nasıl uygun görürsün?
Evet, süper. Bir de bana bakıp şey yapar mısınız?
Evet.
Evet.
Çekiyoruz.
Bizim heyecanımız çok büyük çünkü İzmirli markasıyla yeni bir ürünü dünyayla buluşturuyoruz. Geçen aylar boyunca İzmir'de bir çoban haritası çıkarttık. İzmir'de 4900'e yakın çobanı tek tek tespit ettik. Her birinin ne kadar hayvanı var, ne kadar süt sağlıyor, neyle geçiniyor, eline ne geçiyor, ailesinde kaç kişi var ve benzeri birçok detayı öğrendik. Ondan sonra da sütlerini satın almaya başladık. Ve yaklaşık 18,5 milyon liralık süt satın aldık. Bu çobanlardan satın aldık bu sütü. Üzerine de bununla ilgili bir çalışma yaptık ve şimdi bugün her birinin tanıtımını yapacağımız manda sütünden manda yoğurdu, manda kaymağı, keçi sütünden keçi dondurması, koyun ve keçi sütünden çok değişik peynirler ve her birini ihracata yöneltecek bir çalışmayı başlattık. Bugünden itibaren o çobanların ürettikleri sütten elde ettiğimiz mamullerle onların ihracatçı olmasının ilk adımını da atmış oluyoruz. Çünkü İzmir Tarımı Araştırma Merkezi'nde yürüttüğümüz çalışmalarla bunların ambalajından grafik tasarımına birçok işi yaptık.
Uzattım, bitirirken şunu söylemek isterim. Çok heyecanlıyız. Çünkü küçük üreticiyi ihracatçı haline getirmek hedefimizin ilk adımını bu Terra Madre vesilesiyle atmış oluyoruz. İzmir'e hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanım, değerli protokol, değerli misafirler, hoş geldiniz. Heyecanım için öncelikle özür diliyorum. Gerçekten bizim için heyecan verici bir gün. Bugün burada sizlere duyurusunu yapacağımız İzmirli markamız bizi geçmişe 2009 yılına Seferihisar'a götürüyor. İzmirli Başkanımız Tunç Soyer'in ilk kez Türkiye gündemine soktuğu başka bir tarım mümkün felsefesinin sabırla ilmek ilmek örüldüğü bir sürecin yansıması. Aradan geçen yıllar içerisinde bugüne ulaşma arzusu daha çok çalışmamıza ve başka bir tarım mümkün felsefesine sıkı sıkı bağlanmamızı sağladı. Tüm bu çaba ve gayretlerle başkanımızın açtığı yolda yürüyerek bugün sizlere çok özel bir markayı tanıtıyoruz. İzmirli istediğin gibi.
El birliğiyle İzmir'in insanları 8500 yıllık kadim kültürü ve bereketli topraklarıyla nesiller boyu Anadolu'yu besledi. İzmir'e, sonra her yere doğal, sağlıklı ve güvenilir ürünlerini ulaştırmak için harekete geçtiler. Bizim için, senin için ürettiler. Onlar şimdi gururla taşıdıkları kimliklerini bir dünya markasına dönüştürecekler. İzmirli. İstediğin gibi.
Sadece bir gıda markası değildir. Arkasında derin sorumluluklar ve hedefler vardır. İzmirli üç temel sorunu ortadan kaldırmak için ortaya çıkmış bir markadır. Birincisi yoksullukla mücadele, küçük üreticilere ve kooperatiflere destek. İkincisi kuraklıkla mücadele, iklim dostu üretim. Üçüncüsü ise gıda güvenliği, sağlıklı üretimi tüketiciyle buluşturma. Yoksullukla mücadele. İzmirli markası ham maddesini sadece küçük üreticiden alır. Kadim üretim metotlarına bağlı aile tarımını sürdürmeye çalışan İzmirli üreticilerimiz bizim sözleşmeli üretim yapan yegane üreticilerimizdir. Peki bu üreticileri nasıl tespit ediyoruz?
Da herhangi bir ham maddeyi mala dönüştürmek değildir. Bir çoban da bir üreticidir, bir çiftçi de bir üreticidir ve bunlar en temel şey olan gıda üreticisidir ve en doğal, en sağlıklı şekilde üreten kişilerdir.
Mera İzmir projesi kapsamında küçük üreticilerle alım garantili sözleşmeler yaparak kırsal kesimde yoksullukla mücadele ediyoruz. Aynı zamanda yerli ırk hayvanlara ve atalık tohumlara teşvik ederek iklim krizi ve kuraklığın da önüne geçmeye çalışıyoruz. Yapılan envanter çalışmasında İzmir'deki 30 ilçe ve bu 30 ilçenin bağlı olan mahallelerin hepsi tek tek ziyaret edildi. Örnek veriyorum, belki bazı yerler oluyor. Bir tane çobanla görüşmek için biz 1 saat, 1,5 saat yol gidiyoruz. Ama gitmek zorundayız. Neden gitmek zorundayız? Kişinin oraya her gün gidip geliyorsa, onu yapıyorsa bizim de onun ayağına gitmek görevimizdir. 4 saat bir kişiyle buluşmak için oraya gittik ama o kişiyle görüştük. O kişinin oradaki sorunlarını dinledik. Derdi neymiş onu dinledik. Artan girdi maliyetlerinden dolayı çok zor bir süreçten geçen üreticiler bizi olabildiğince olumlu karşıladılar. Hatta yaptığımız saha çalışmasında ve devamında olan süreçte hayvancılığı bitirecek düzeye gelen üreticiler bu proje sayesinde tekrardan ayakta kaldılar ve onlara hayvancılığını devam ettirme imkanı sunduk biz.
Et ve sütlerini aldığımız üreticiler kooperatif çatısı altında bir araya gelirler ve kolektif bilinçle ürettikleri ürünlerini piyasanın belirlediği, çiftçiyi daha da yoksul yapan fiyatların üzerinde bize satarlar. Bu yıl başladığımız alım politikamızda belirlediğimiz fiyatlar sayesinde koyun ve keçi sütü fiyatını regüle ederek neredeyse iki katına çıkardık. Bu sayede üreticilerimiz sürülerini koruyorlar ve yeni doğanlarını mutlulukla büyüterek önümüzdeki yılın süt sezonunu hazırlıyorlar. İzmir'in çobanları artık daha zengin, artık daha refah içinde.
Sütünü, etini biz üretiyoruz burada. Bizim hayvanımız devamlı otlakta meradan yayılıyor. Ekinler suyu da kaynak sudan içiyor. Büyükşehir Belediyesi bizden etimizi, sütümüzü alıyor, marka yapıyor ve en kaliteli sütü elimize yaparak bütün ülkeye ulaşacak. Niye İzmir'de alacak insanlar? Doğal olduğu için, temiz olduğu için. İzmir'in üretimi İzmir'de yiyecek. Biz nasıl İzmir'de ürünlerimiz de İzmir'de.
İzmirli markasının tüm ham maddeleri iklim dostudur. Etlerini ve sütlerini topladığımız küçükbaş hayvanlar beslenmelerinde başka bir ekosisteme zarar veren ve fazla su tüketen yemler asla tüketemezler. En az 7 ay merada otlayan yerli ırk hayvanlar olmak zorundadır. Gıda güvenliği. İzmir üreticilerimizin İzmir'in dağlarından elde ettiği sağlıklı et ve sütleri atalık tohumlar aynı özen ve dikkatle üretim sürecinde değerlendirilir. İzmirli ürünleri ham maddesinin elde edilmesinden transfer edilmesine, üretim tesisine kabulünden ürünün çıkışına kadar tüm süreci kendi ekibiyle yönetir.
İzmirli markamızı üreten İztarım şirketimiz ürünleri üretmek için yatırımlar yapmaktadır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize miras kalan her fabrika bir kaledir sözü Başkanımız Tunç Soyer'in aldığı kararlarla yeniden hayat bulmaktadır. Hızlıca ürünlerimize geçmek istiyorum. Ürün gamıyla tüketicilerimizin karşısına çıkıyoruz. Bunlar süt ürünleri, et ürünleri ve bitkisel ürünler. Sayın Valim, Sayın Başkanım, standımız hemen arka tarafta İzmirli marketimiz. Tüm İzmirlileri, tüm ürünlerimizi görmeye, orada onlara tanıtmaya bekliyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Böyle yapmış olalım. İzmirli markalı et ürünlerimiz ve süt ürünlerimiz raflarda yerlerini almaya hazır.
Afiyet olsun.
Her birinize afiyet olsun diyor. İzmirli'ye uzun ömürler diliyoruz efendim.
Hatta şu peynire de ayrı tatmanızı özellikle rica ediyorum başkanım. Bu peynir, evet, İzmirli peyniri. Allah, bundan sonra başkanım Kars düşünsün bence. <laughs> Bundan sonra Kars düşünsün, evet. Sayın Valim, şu peynirden de bir tadın. Tüm misafirlerimize de şimdi ikram ediyoruz. Makarnalarımız hazır. 2 dakika içinde tüm misafirlerimize ikram ediyoruz. Tamam başkanım.